Neden leylek gagası derseniz, gördüğünüz gibi leylek kafası ve gagası gibi bir tohum kafesi var. Bu otu her gördüğünüz yerde tanıyabilirsiniz. Çiçekleri ise işte sardunya ve ıtır çiçeği gibi. Doğada kendiliğinden yetişebilen bu bitki şifa dağıtıyor. Çiğ ve pişmiş olarak tüketebilirsiniz. Kendinizi huzursuz hissettiğiniz anda bir fincan leylek gagası çayı size iyi gelecek. Bu ot bağışıklığı güçlendiriyor. Ağrı kesici ve azaltıcı özelliği var. Kanamaları durdurucu, yaraları kapatıcı özelliği var. Adet döneminde ve menopoz döneminde kullanıldığı biliniyor. İğnelik otu çayı için yapraklarını ve çiçeklerini kurutmanız yeterli. Hiçbir bitki çayını 21 günden fazla kullanmayınız. Kullandıktan sonra mutlaka bir hafta ara veriniz. Leylek gagası otuyla hayırlı, huzurlu, şifalı günler.